Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir enginar dolması hazırladım. Umarım tarifimi sizler de dener ve beğenirsiniz. Hadi şimdi buyurun hep birlikte önce enginarımızı temizleyip ardından dolmamızı hazırlayalım. Öncelikle enginarlarımızı temizlemekle başlayalım. Benim şöyle 4 adet enginar aldım. Üçünü temizleyip ayıklayıp bol limonlu suda beklettim. Hemen önce sap kısmını bu şekilde kestim. Ve şöyle sert olan yaprakların şöyle birkaç sırasını bu şekilde elimle kopartıp temizledim. Ve şöyle sert olan uçlarından bir bıçak yardımı ile kestim. Şöyle hemen ters çevirip elimle birkaç defa sert bir şekilde vurdum. İçerisindeki tüylü kısmı temizleyeceğiz. Bu şekilde içini açtım ve bir tatlı kaşığı yardımıyla içerisinde bulunan tüyleri güzelce oyarak temizledim. Burası çok fazla zahmetli ama yemesi o kadar zevkli ve tam bir şifa kaynağı. Kesinlikle enginarı sofralarınızda eksik etmeyin. Hiç tüy kalmayacak şekilde güzelce temizledikten sonra limonlu suyun içerisine attım. Ve sap kısımlarını da ayırmıştık. Sap kısımlarını da üzerindeki kalın tabakayı bıçakla kesip bu şekilde temizleyip suyun içerisine attım. Ve iç harcımız için 1,5 su bardağı pirincimi şöyle 5-6 dal taze soğanumu küçük küçük doğrayıp ekledim. Bir demet maydanozumu aynı şekilde küçük küçük doğradım. Bol soğan, bol maydanoz ve bol karabiberli yapılır Ege'de. Birer tatlı kaşığı nane ve karabiber, bir yemek kaşığı tuzunu ekledim. Ve bir su bardağına yakında zeytinyağı ekleyip güzelce karıştırdım.
Ve enginarlarımı limonlu sudan çıkartıp bol su ile çeşmenin önünde durulayıp yıkadım. Ve hemen içlerini dolduralım. Harcını 4 eşit parçaya bölüp bu şekilde önce tam ortasına, ardından bu şekilde yaprakların aralarına çok fazla olmayacak şekilde azar azar pirinçli karışımı çiçek gibi her tarafını doldurdum. Ve hemen şöyle uygun bir tencereye aldım. Ayıklamış olduğum saplarını da içerisine attım. Ve şöyle üzerine 1-1,5 su bardağı kadar sıcak su ekledim. Dolmamızın püf noktası çok fazla su eklemeyeceğiz. Suyunu çektikçe içerisine birer bardak birer bardak kaynar su döküp öyle pişireceğiz. Çok fazla suyu dökersek pirinçlerimiz çıkıp her tarafa yayılacaktır. Bakın gördüğünüz gibi suyu azaldı. İki defa bu işlemi tekrarladım ben. Kısık ateşte yaklaşık 1 saat kadar suyu azaldıkça birer miktar su ekledim. Ve dolmalarımı bu şekilde pişirdim. Bakın son hali bu şekilde. Şöyle hemen tabağa alıp yakından göstermek istiyorum. İnanın o kadar lezzetli, harika oldu ki kesinlikle. Enginarı bu şekilde yapmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz ve videolarımın devamı için lütfen beğenip yorum bırakmayı ve bana destek olmak için kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki yeni yeni videolarda buluşmak dileğiyle. Allah'a emanet olun.